Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi soru cevap kartlarını inceleyeceğiz. Sizler için hazırlamış olduğum bu soru cevap kartları yazılıya hazırlık sürecinde konuları tekrar etmenizi sağlayacak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Göremediğimiz halde varlığını inkar etmediğimiz akıl, sevgi gibi şeylerin yanı sıra varlıkları sadece Allah'ın vahiy yoluyla bildirmesiyle bilinebilen varlıklar hangileridir? Melek, cin ve şeytan. Terim olarak alem ne anlama gelir? Akıl ve duyu organlarıyla bilinebilen veya varlığı düşünülebilen, Allah'ın dışındaki tüm varlıklara verilen isimdir. Gözle görülemeyen, duyularımızla hakkında bilgi edinemeyeceğimiz varlıklar alemini ifade eden kavram nedir? Gayb. Kur'an'a göre duyularla kavranamayan, insanlar gibi irade ve anlama yeteneğine sahip, ilahi emirlere uymakla yükümlü tutulan varlıklara ne ad verilir? Cin. Kur'an-ı Kerim'e göre cinler neden yaratılmıştır? Yalın ateşten yaratılmıştır. Allah'ın cinleri ve insanları yaratma gayesi nedir? Yalnızca Allah'a kulluk etmeleri için yaratılmışlardır. Allah'ın Adem'e itaat et emrine karşı gelip isyan ettiği için ilahi rahmetten kovulan varlığa ne denir? Şeytan. Şeytanın Hazreti Adem'e secde etmemesinin ve Allah'a isyan etmesinin temel nedeni neydi? Kibirli olması ve kendisinin ateşten, Hazreti Adem'in ise topraktan yaratıldığı için daha üstün olduğunu iddia etmesi. Şeytanın insanlara zorla kötülük yaptırma gücü var mıdır? Yoksa yöntemi nedir? Zorla kötülük yaptırma özelliği yoktur. Sadece insanlara kötülüğü cazip göstererek onların kalbine vesvese verebilir. Akla aykırı, din adına öne sürülen, gerçeklerle bağdaşmayan, uydurma sözlere ne ad verilir? Hurafe ve batıl inanç. El çabukluğu, göz boyama ve etkileyici sözlerle hile yapıp insanları aldatmaya ne denir? Sihir veya büyü. Geleceği öğrenmek amacıyla oyun kağıdı, kahve telvesi gibi şeylere bakarak anlam çıkarma eylemine ne denir? Fal. İslam inancına göre melekler nasıl varlıklardır? Nurdan yaratılmış, cinsiyetleri olmayan, yiyip içmeyen, Allah'a tam itaat eden, gözle görülemeyen varlıklardır.
Meleklerin en temel özelliklerinden biri Allah'a karşı tutumları açısından nedir? Allah'a mutlak bir şekilde itaat ederler ve asla günah işlemezler. Meleklerin cinsiyetleri, evlenmeleri ve çoğalmaları hakkında İslam inancı ne der? Cinsiyetleri yoktur. Bu nedenle evlenip çoğalamazlar. Cibril hadisine göre Hz. Peygamber aleyhisselam imanı nasıl tarif etmiştir? İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerri ile kadere inanmandır. Allah'ın vahyettiği emir, yasak ve haberleri peygamberlere iletmekle görevli olan melek kimdir? Cebrail aleyhisselam. Kur'an'da Cebrail aleyhisselam için kullanılan diğer isim nedir? Ruhul Kudüs. Eceli gelen insanların canını Allah'ın izniyle almakla görevli olan ölüm meleği kimdir? Azrail aleyhisselam. Yağmur, kar, rüzgar gibi tabiat olaylarını düzenlemekle ve canlıların rızkını dağıtmakla görevli olan melek kimdir? Mikail aleyhisselam. Kıyametin kopuşunu ve yeniden dirilişi duyurmak için sura üflemekle görevli olan melek kimdir? İsrafil aleyhisselam. İnsanların sağında ve solunda bulunup yaptıkları iyilik ve kötülükleri kaydeden meleklere ne ad verilir? Kiramen katibin, yazıcı melekler. Allah'ın izniyle inanan insanları zor zamanlarında kötülüklere karşı koruyan meleklere ne ad verilir? Hafaza melekleri veya koruyucu melekler. İman eden insanların iyiliği ve bağışlanması için Allah'a dua eden meleklere ne denir? Rahmet melekleri. Vefat eden insanı kabirde sorguya çeken iki meleğin adı nedir? Münker ve Nekir. Melek inancının insanın davranışları üzerinde en önemli etkilerinden biri nedir? İnsanın başıboş olmadığını, yaptığı her şeyin kaydedildiğini hatırlatır ve onu daha iyi bir kul olmaya yönlendirir. İslam dininde dünya yaşamından sonraki hayatı ve insanın amellerinin karşılığını göreceği yeri ifade eden terim nedir? Ahiret. Kur'an'a göre ölüm ve hayatın yaratılış amacı nedir? Hanginizin davranışça daha iyi olduğunu denemek, imtihan etmek. Hz. Peygamber aleyhisselam dünya hayatının geçiciliğini anlatmak için kendini neye benzetmiştir? Bir ağacın altında gölgelendikten sonra orayı terk eden bir yolcuya.
Hz. Peygamber'in aleyhissalatü vesselam nasıl yaşadıysanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz hadisi neyi vurgulamaktadır? İnsanın dünya hayatındaki durumunun ahiret hayatını şekillendireceğini vurgulamaktadır. Hz. Peygamber aleyhisselama göre akıllı kişi kimdir? Kendisini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Ahiret hayatının aşamaları nelerdir? Ölüm, berzah, kıyamet, diriliş, mahşer, hesap ve mizan, cennet ve cehennem. İnsan hayatına canlılık veren ruhun bedenden ayrılması olayına ne denir? Ölüm. Ölüm için Allah tarafından belirlenen ve takdir edilen zamana ne ad verilir? Ecel. Ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan ara döneme ne ad verilir? Berzah veya kabir hayatı. Hz. Peygamber aleyhisselam kabir alemini ahiret durakları arasına nasıl konumlandırmıştır? Ahiret aleminin duraklarından birincisi olarak belirtmiştir. Dini bir terim olarak evrendeki her şeyin yok olmasıyla ölen tüm insanların hesap vermek üzere diriltilecekleri zaman nedir? Kıyamet. İsrafil aleyhisselam sura ilk kez üflediğinde ne gerçekleşecektir? Kıyamet kopacak ve evrendeki düzen bozulacaktır. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi kime aittir? Yalnızca Cenab-ı Allah'a aittir. Kıyametten sonra İsrafil aleyhisselamın sura ikinci kez üflemesiyle insanların Allah tarafından yeniden diriltilmelerine ne denir? Baas, diriliş. Yeniden dirilişten sonra insanların hesap vermek üzere toplanmasına ne ad verilir? Haşir. Bütün insanların diriltilerek dünyadaki amellerinin hesabını vermek üzere toplanacakları yere ne denir? Mahşer. Ahirette insanların dünyada yaptıklarından dolayı Allah tarafından sorguya çekilmeleri olayına ne denir? Hesap. Ahirette insanların günah ve sevaplarının tartılacağı manevi teraziye ne ad verilir? Mizan. Hesap günü insanın uzuvlarının durumu hakkında Kur'an ne bildirmektedir? Ağızlarının mühürleneceği, ellerinin konuşacağı ve ayaklarının yaptıklarına şahitlik edeceği bildirilmektedir.
Günahsız, günahları affedilen veya cezasını çekmiş müminlerin sonsuza kadar kalacakları mükafat yurduna ne denir? Cennet. Hz. Peygamber aleyhisselamın hadisine göre Allah iyi kulları için cennette nasıl nimetler hazırlamıştır? Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği ve insanın hayal bile edemeyeceği kadar güzel nimetler. İnanmayan veya günahları affedilmeyen insanların ahirette cezalandırılacakları yere ne denir? Cehennem. Ahiret inancının insanın başına gelen bela ve musibetler karşısındaki tutumuna etkisi nedir? Sabretmesini sağlar, umutsuzluğa düşmesini engeller ve bu sıkıntıların sınavın bir parçası olduğunu bilincine vardırır. Atasözü olan ne ekersen onu biçersin sözü hangi İslami inançla doğrudan ilişkilidir? Dünyanın ahiretin tarlası olduğu ve dünyadaki amellerin karşılığının ahirette alınacağı inancıyla. Allah'ın kullarına dünyada Rahman sıfatıyla, ahirette de Rahim sıfatıyla merhamet ettiği belirtilmiştir. Rahman ve Rahim ismi. Hz. İsa aleyhisselam hangi kavme peygamber olarak gönderilmiştir? İsrailoğullarına. Hz. İsa aleyhisselamın annesinin adı nedir ve Kur'an'daki önemi nedir? Hz. Meryem'dir annesinin adı ve Kur'an-ı Kerim'de ismiyle anılan tek kadındır. Kur'an'a göre Hz. İsa aleyhisselamın doğumu hangi peygamberin yaratılışına benzetilmektedir? Hz. Adem aleyhisselamın durumu gibidir. Allah'ın ol demesiyle oluşmuştur. Hz. İsa aleyhisselamın henüz beşikteyken konuşması neyin bir göstergesidir? Allah'ın bir mucizesidir. Hz. İsa aleyhisselama inanan 12 kişiye verilen isim nedir? Havari. Hz. İsa aleyhisselama indirilen kutsal kitabın adı nedir? İncil. Kur'an'da belirtilen Hz. İsa'ya verilmiş mucizelerden 3 tanesi nedir? Sayalım. Çamurdan kuş yapıp canlandırması, doğuştan körü ve alacalıyı iyileştirmesi, ölüleri diriltmesi. İslam inancına göre Hz. İsa aleyhisselam öldürülmüş veya çarmıha gerilmiş midir? Hayır, öldürülmemiş ve çarmıha gerilmemiştir. Allah onu kendi katına yükseltmiştir. Baba, oğul ve Ruhul Kudüs'ün birleşmesinden meydana geldiğine inanılan Hristiyanlıktaki Tanrı anlayışına ne denir? Teslis, üçleme.
Kur'an-ı Kerim'in 114. ve son suresi olan 6 ayetten oluşan surenin adı nedir? Nas suresi. Felak ve Nas surelerine birlikte verilen isim nedir ve ne anlama gelir? Muavvizeteyn, iki koruyan anlamına gelir. Nas suresinin temel konusu nedir? Cinlerden ve insanlardan gelen sinsi vesvesecinin şerrinden Allah'a sığınmaktır. Nas suresinin ilk 3 ayetinde Allah'ın hangi sıfatlarına yer verilir? Rablik, hükümranlık ve ilahlık. İnsanın kalbine gizlice fısıldanan kötü ve şüpheci düşünceleri ifade eden terim nedir? Vesvese. Kur'an'a göre vesveseye karşı alınması gereken önlem nedir? Kur'an'ın emirlerine ve Hz. Peygamber aleyhisselamın sünnetine uyarak zihinleri aydınlatmak ve Allah'tan yardım istemektir. Evet arkadaşlar, soru cevap etkinliğimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.